Ne oluyor bunlara ya?
Fidan! Fidan! Fidan!
Kara!
Ali?
Kızım sen ne iş? Ne oluyor lan burada?
Ali! Ali! Ali!
Zıpkın koş Zıpkın.
Çekil lan!
Çekil! Zıpkın önünü kes, önünü kes. Öt lan! Fidan'ın orada ne işin vardı? Öt!
Ne işim olacak lan? Kiralık oda var mı diye soruyordum.
Sallama lan. Kara sana da video yolladı değil mi? Ha? Kara senle de oynuyor değil mi Çatal? Söylesene lan. Sen de onu bulmaya çalışıyorsun değil mi lan? Söyle. Konuşsana lan. Konuş. Abi. Abi Fidan.
Koş koş.
Fidan! Neredesin lan Fidan?
Kardeş, Fidan'ı arıyorsanız o gitti az önce.
Tamam. Tamam sağ ol abla.
Abi ben vallahi kafayı yiyeceğim abi. Kara'nın gönderdiği telefonu Fidan satın almış. Abi niye? Biz burayı Kara'yı bulmaya geldik, Çatal'la karşılaştık. Abi niye? Bu adam hem bizle hem Çatal'la mı hesap görüyor? Hayır Fidan ne alaka? Ben vallahi delireceğim abi. Kim kalleş? Köksüzler. Abi Kara not yazmış. Kara burada. Kara not bırakmış bize abi.
Kim? Kal. Leş.
Köksüzler. Kim kalleş köksüzler yazmış abi. Kara burada abi. Kara burada abi. Kara! Oğlum neredesin lan?
Zıpkın.
Oğlum buradasın lan. Oğlum buradasın lan biliyorum lan. Oğlum çıksana lan benim karşıma. Gördünüz mü lan onu?
Yok kardeşim.
Gördünüz mü lan?
Zıpkın. Kusura bakma.
Şşş. Gördün mü lan onu? Ha? Nerede lan o? Oğlum çıksana lan benim karşıma Kara! Açılın lan.
Kusura bakma.
Oğlum çıkacaksın lan benim karşıma. Çıksana lan.
Zıpkın.
Oğlum buradasın biliyorum lan. Çıksana lan. Oğlum. Oğlum ayıp değil mi lan? Ayıp değil mi oğlum? Oğlum biz senin kardeşiniz lan. Oğlum biz kardeş değiliz lan.
Zıpkın.
İnsan kardeşine yapar mı lan bunu?
Halen bağırıyor.
Çağır polisi. Çık ulan karşıma. Kara! Kara! Oğlum neredesin lan? İnsan kardeşine savaş açar mı lan? Oğlum çık! Gördün mü lan?
Zıpkın. Kusura bakma.
Kara! Olur mu lan? Bulsana lan beni! Çıksana lan!
Zıpkın. Tamam tamam.
Oğlum!
Abicim tamam.
Çıksana lan! Bulacaksın oğlum beni! Gördünüz mü lan onu? Bulun lan! Çıkacaksın lan sen benim karşıma.
Bak parada anlaşırsak hepsini al git. Ha?
Yok. Bunlar benden kaçan veletler. Hani dediydim ya sana. Ha. İstemez. Hepsi baş belası. Ben bebeği alacağım. Parayı sabah elinde bil.
Vermem sana bebeğimi.
Yeter lan senin evcilik oyunun sıktı artık ha. Ver şunu bana.
Bırak lan.
Çekil lan şöyle.
Hayır, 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 vermem, vermem, hayır, hayır, Gülayşe, Gülayşe, hayır, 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 Gülayşe, hayır, Gülayşe, Gülayşe, ya bırak, Gülayşe, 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 hayır, Gülayşe, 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 Gülayşe,
Gel lan buraya. Gel.
Lan böyle bekleyecek misiniz lan? Lan gelin buraya. Hayatınızı kurtarın. Yoksa öldürecekler bu şerefsizler hepinizi. Gelin hepimiz bir olursak indiririz bunları.
Lan! Gelin buraya!
Lan kalkın da kurtarın kendinizi. Köksüzlerimi size yarın sakla.
Çekilin lan!
Ver lan bebeği. Mercan! Mercan! Al bebeği.
Ne oluyor lan burada?